Görüyorum ki herkes hazır. Demek bakalım çocuk ne istiyor? Küçük Britney, ne yiyeceksin? Ben burger istiyorum. Benim için yapar mısınız? Çok kolay. Hey, benimle dalga geçmeye mi karar verdin aptal zombi? Tamamdır, kork böyle işte. Tamamdır, bu ekmeğe ihtiyacım yok. Ama kırmızı tam gereken. Hayır, siyah çörek çok daha havalı görünüyor. Şimdi bir şeyler bulacağım. Kaba kuma ihtiyacım yok. Zombi, daha dikkatli olabilir misin? Ne? Burada başka bir şey var mı? Aa, tamamdır. Sarımsak tam gereken. Vampir istiyor musun? Bunu çek buradan, iğrenç. Pekala, tamam. O zaman çöreğim nerede benim? Vay be, bu benim ihtiyacım olan şey. Mükemmel çürümüş koku ve şık yeşil renk. Hey Wednesday, baksana. Vampir nasıl olmuş? Oh, hiçbir şey anlamıyorsunuz. Tamamdır. Sebzelere ihtiyacım var. Şimdi onları keseceğim. Ah, ellerim beni dinlemiyorlar. Yine de uzun zamandır yerin altında kalmışım. Ah, tamamdır vampir, bilerek yapmadım. Ah, Wednesday, beni öldürme lütfen. Özür dilerim. Ah, tamamdır. Bunların hepsini çöreğe koyacağım. Ah, aynen öyle. Benim de marula ihtiyacım var. İşte bu mükemmel olacak. Zombi. <laughs> Ne kadar da eğlenceli onları korkutmak. Tamamdır. Çöreğin üzerine marulu koyuyorum. Üzerinden domates ve tabii ki kıyma eti unutmuyoruz. Tek yapmam gereken onu şekillendirmek. Ve bu arada burgerimin bir şeye ihtiyacı var. Keskin dişlere. Merhaba canım arkadaşım. Charles, gözlerine ihtiyacım var. Teşekkürler dostum. Bu gözler burgerinde harika görünecek. Ve şimdi keskin bir şeye ihtiyacım var. Ve ben sadece tadı demiyorum. Sadece görünüşü de diyorum. Baksanıza. Bu harika bir şey. Şimdi size neyin harika olduğunu göstereceğim. Tahtam nerede? İşte bu. Üzerine pirzola koyuyoruz ve bin volt için açıyorum. Gözlükleri takmayı unutmuyorum ve açıyoruz. Tamamdır. Pirzola için mükemmel bir pişirmek metodu. Hazır. Şimdi pirzolayı burgerin üzerine koyuyoruz. Ben iyiyim. Emin misin Wednesday? Oh, çok eğlenceli. Ya böyle? Oh, bu fazlaydı. Oh, elim hareket etmiyor. Çok garip. Oh!
Hmm, aslında bu eğlenceli bir fikir. Böyle bırakacağım. Evet, biraz da ilginç bir şey ekleyeceğim. Bu virüs, gizli bir malzemem. O çok lezzetli. Çocuk için her şeyi koymaya hazırım. Aman tanrım, berbat bir şey. Ben eski güzel ketçapı kullanacağım. Daha iştah açıcı senin anlaşılmaz virüslerinden. Ah, neyse kendimi kaptırmışım. Aslında bu cipsler süslemek için gerekiyor bana. Gözleri ekliyoruz ve mükemmel burgerim örümcek hazır. Hadi Britney, tadına bakabilirsin. Ne? Bu el mi? Bu el mi? Bu ben düşündüğüm şey mi? Anne anneciğim, bu zombinin eli berbat. Sevmedin mi? Tamam, öyle olsun. Tamamdır, sırada ne var? Bu çok daha tatlı görünüyor. Hemen tadına bakmalıyım. Aa, bu ne? Bu ne garip bir tat. Burada çiğ köfte mi var? Ah, berbat bir şey. Umarım en azından Wednesday'in burgeri lezzetli olur. Öncelikle bunun tadına bakmalıyım. Hmm, çok lezzetli bir cips. Ya burgerin kendisi? Vay canına, ne kadar lezzetli ve tabii ki Wednesday kazanıyor. Evet, zaferin benim olduğunu biliyordum. Ne, aman tanrım, saçlarıma ne olmuş? Hiç de gülmek zamanı değil. Bu kez ben böyle pasta istiyorum. Ne? Pasta mı? Kahretsin, kaybettim. Yapılacak. Aa, taze kan. Evet, yapacağım. Kolay bir şey. Ay. Diğerleri saçmalıyorken ben yemeğe başlayacağım. Pastam için mükemmel kekler yapmalıyım. Birkaç yumurtaya ihtiyacım olacak. Şey, sana kaç defa söyledim, oyuncaklarımla oynama. Tamam, bana ver ve faydalı bir şeyler yap. Yine de tamam, üzülme. Küsme bana, al bakalım. Bu senin için, zıplayabilirsin burada. Ah, ne kadar da tatlı, yani berbat. Tamamdır, işe geri dönüyoruz. Biraz un ekliyoruz. Şey, bu fazla oldu artık. Git buradan. Sen ne yaptın? Beni vurdun mu? Ya şimdi görürsün. Wednesday, bu neydi? Tamamdır, dikkatimi dağıtmayın. Süt ekliyorum. Şimdi ise hamurumu boyamak için siyah bir gül yaprağına ihtiyacım var.
Her şeyi iyice karıştırıyoruz. Kalıba döküyoruz. Ve sadece pişirmek kaldı. Aa, bir dakika. Bir şey göstereceğim şimdi size. Gerçekten inanılmaz pasta göstereceğim. Burada da benim annemin tarifleri yardım edecek. Tamamdır. Her şeyi anladım. Başlayabilirim. Şimdi ise iki tane yumurtaya kırıyorum kaseye. Sonra biraz un ekliyorum ve tabii ki makyajımı yeniliyorum. Şimdi süt ve kırmızı gıda boyası. Her şeyi iyice karıştırıyorum ve hızlıca. O ne hız ama. Hazır. Şimdi bunları kalıplara döküyoruz. Ve pişmeye gönderiyoruz. Vay canına, bir vampir kitabı. Burada yararlı bir şey var belki. Aa, nasıl da zor her şey. Hiç anlamıyorum. Charlie beynimi yememeliydi. Tamam, hazır bir şey alacağım ve onu pastaya dönüştüreceğim. Sonra tuz ve şeker ekleyeceğim. Ve tabii ki bunu ekleyeceğim. İşte böyle. Hey! Zombi, vampire ne oldu? Aman tanrım, bu ne böyle? Ah, bilmiyorum. Ne istiyorsun? Oh, onu bağlamamı mı? Seve seve. Siz ne yaptınız? Çözün beni aptallar. Ah! Bunu kim yaptı? Kimin kanını içmem gerekiyor? Tamamdır. Neyse, sakinleşmeliyim. Ama sadece pastamı çıkarmalıyım o yüzden. Kremayı sürüyorum ve şimdi ise en lezzetli an geldi. Kan. Ben de tadına bakmak istiyorum. Parasını verebilirim. Sadece bir tanesini. Umarım lezzetli olur. Ah, bu zombiler neyse. Pastaya geri dönelim. Bence çilekli kan tam gereken olacaktır. Bir tane delik açıyoruz. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve şimdi pastanın üzerine döküyoruz. Ah, bu kan damlaları ne kadar iştah açıcı. Ve şimdi biraz süsleyeceğiz ve mükemmel pastam yarasa hazır olacak. Yani vampirler mükemmel pastalardan hiçbir şey anlamıyor. Siyah kekler işte bu tam gereken. Kremayı alıyoruz ve pastamızı topluyoruz. Şimdi spatulayı alıyoruz ve iyice böyle yayıyoruz. Kesinlikle buna ihtiyacım var. Birkaç tane kemik alacağım çantamdan. Hmm, ne harika bir koku. Kemikleri böyle koyuyorum. İkinci keke örümcek koyacağım.
Ve üçüncüne böyle mükemmel canavar yapacağım. Ah, mükemmel berbat pastam hazır. Hey, bir tane kemik nereye gitti? Zombi, bunu sen mi yaptın? Hemen onu bana ver. Ah, iğrenç bir şey. Salyaların içinde bunu nasıl pastaya koyabilirim? Tamam neyse, sadece bir tane belki fark etmez. Pastalar hazır, tadına bakabilirsin. Zombi sen ne yapıyorsun? Bitirmedin mi? Şimdi, şimdi bitireceğim. Her şeyi tabağa koyacağım ve sonra işte bunu da üzerine koyacağım ve beyin çizeceğim. O, tamamdır, üzerinden çilek ve tadına bakabilirsiniz. Berbat bir şey. Hadi. Yaşasın, pastalar hazır. Ha, bu da ne böyle, beyin mi? Onu yemek istemiyorum ama korkuyorum. Tadına bakmak zorundayım. Umarım zombi olmam bundan sonra. Bir dilim. Aa, hayır, yapamam. Hayır.
Oh no!
Devam edelim.
Oh man!
Bu kurabiye neden bu kadar sümük içinde? Şimdi kusacağım. Hayır. En azından bu lezzetli kırmızı tatlı şeyi denesem iyi olur. Vay canına, ne kadar güzel. Ve çok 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 lezzetli. Harika, kesinlikle bu kazanıyor. Evet. Oh, hayır güneş, onu kapatın. Bu sefer küçük Britney ne yiyecek acaba? Ben milkshake istiyorum. Evet, bu çok kolay. Biraz düşünmem gerekiyor. Ben düşünemiyorum. O yüzden başlayacağım. Ay. Benim sütüme dokunmamalıydın. Tamamdır. Milkshake'in tarifi işte bu. Sütü alıyorsunuz, karıştırıcıya döküyorsunuz. Ardından çikolatalı dondurma atıyorsunuz. Ve renk için birkaç tane gizli şey kullanacağım. Aktif karbon böyle işte eziyoruz onu. Mükemmel. Şimdi öğüttükten sonra onu kaseye gönderiyoruz. Harika, çırpıyoruz. Vay canına. Zombi defol buradan. Tamamdır. Olduğumuz kokteyli bu bardağa döküyoruz. Ve sonra ise kremayla süslüyoruz. Sonra bir pipet takıyoruz. Ve meyan köküyle süslüyoruz. Kokteylime mükemmel uyum sağlıyor. Tadı daha parlaştırmak için biraz çilek şurubu. Hazır. Yaşasın bana ve parlak becerilerime. Aa, bu ne böyle? Kokteylim kesinlikle daha iyi olacak. Çikolata şurubu ekleyeceğim.
Ve sonra içine mükemmel bardağımı daldıracağım. Baksanıza, şurup öğle yemeğinden sonra dudaklarının köşelerinden kan gibi akıyor. Şimdi ise blender'e gönderiyoruz bu karpuzu ve birkaç tane acı biber. Domates de fazla olmayacak. Ve şimdi her şeyi karıştırıyorum. Kokteylimizi bardağa döküyoruz ve kremayla süslüyoruz. Siyah renkli pasta süsü tabii ki fazla olmayacak. Ve bu jöle yarasası sadece çok tatlı. Bardağa gidiyor. Ve tabii ki pipeti ekliyoruz. Mükemmel vampir kokteyli hazır. Zombi, yine öylecesine oturuyor musun? Aa, aynen. Peki bunu nasıl açacağım? Tamam, neyse, onsuz başarabilirim. Sadece bir bardak Sprite alacağım. Aa, açtım ve bardağa döküyorum. En önemlisi ıskalamamak. Sonra ise dondurmayı alacağım. Yeşil olmalı. Koyduk. Ben de onu çilekli şurupla süsleyebilirim. Hmm, jelibon beyinler çok lezzetli ama gerçek daha lezzetli. Tamamdır, pipetle süsledik ve bardağa koyduk. Ve tabii ki jelibon solucan da ekleyeceğiz ve hazır. Pekala, o zaman herkes hazır. Britney'e gidiyoruz. Vay be, nasıl da ilginç kokteyllermiş. Bununla başlayacağım. Vay canına, bu çok lezzetli. Bayıldım. Pekala, burada ne var? Bu kokteyl biraz korkutucu görünüyor. Aman tanrım, bu ne böyle? <laughs> Zar zor yuttum. Ee, dilim bile siyah oldu. Berbat. Vay canına. Ne kadar büyük ve çok ağır bir şişe. Aha, bardak daha doğrusu. Umarım lezzetli olur. Aa, hayır, iğrenç bir şey. Zombi kazanıyor. O beni seçti. Beni. Hadi ama. Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh. Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mila haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağını oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim. Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala.
Yapma ya. Bir saniye, bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu yana ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Jolie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipopu bana ver. Onun nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım. Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır, olmuyor. Alex, ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mila, hemen lollipopumu geri ver. Lütfen, onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala, çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex.
Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie, bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex, görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Ee, Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eylemek için bir sebep yok Mila. Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex, bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex.